Merhaba sevgili balalar. Bugün sağlık ve beden eğitimi ile ilgili bazı önemli bilgileri sizinle paylaşacağım. Sağlıklı ve enerjik bir şekilde büyümek ve mutlu olmak için nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğreneceksiniz. bir. Sağlıklı beslenme. Sağlıklı bir yaşamın temel taşlarından biri sağlıklı beslenmedir. Meyve, sebze, tahıllar ve süt ürünleri gibi çeşitli yiyecekleri tüketmek vücudumuza gerekli besin maddelerini sağlar. Ayrıca bol su içmeyi unutmayın. Su vücudunuzun çalışması için çok önemlidir. iki. Egzersiz yapmak. Her gün düzenli olarak egzersiz yapmak kaslarımızı güçlendirir, kemiklerimizi daha sağlam yapar ve enerjimizi artırır. Spor yapmak, bisiklete binmek, yüzme yapmak veya sadece koşuşturmak egzersiz yapmanın harika yollarıdır. üç. Yeterince uyumak. Uyku vücudumuzun dinlenmesini sağlar. Yeterince uyumak enerji toplamamıza ve gün boyunca daha iyi hissetmemize yardımcı olur. Her gece en az dokuz saat uyku almak önemlidir. dört. El hijyeni. Ellerimizi sık sık yıkamak mikroplardan korunmanın en iyi yollarından biridir. Tuvaletten sonra, dışarıdan eve geldiğimizde, yemeklerden önce ve sonra ellerimizi yıkamalıyız. Ayrıca kirli ellerle yüzümüze dokunmamak önemlidir. beş. Düzenli doktor kontrolleri. Düzenli doktor kontrolleri sağlığınızı kontrol etmenize yardımcı olur. Doktorumuza düzenli olarak gitmek, hastalıkları erken teşhis etmenin ve sağlığınızı korumanın önemli bir yoludur. altı. Duygusal sağlık. Sağlıklı bir yaşam sadece fiziksel sağlıkla sınırlı değildir. Duygusal sağlığınıza da dikkat etmelisiniz. Arkadaşlarınızla vakit geçirin, duygularınızı rahatça ifade edin ve sizi destekleyici bir çevrede bulunun. Sonuç olarak sevgili balalar, sağlıklı bir yaşam tarzı sizi daha mutlu ve enerjik yapabilir. Sağlıklı beslenme, egzersiz yapma, yeterince uyuma, el hijyeni, düzenli doktor kontrolleri ve duygusal sağlığınıza özen göstermek daha sağlıklı ve daha mutlu bir yaşam sürmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, sağlığınıza dikkat etmek en önemli maceranızdır ve bu macera boyunca hep yanınızdayız. Kendinize güzel bakın ve sağlıkla kalın sevimli balalar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.